Dostlar selamun aleyküm. 20 Ekim Pazar günündeyiz. Arımıza takviye bir besleme yaptık. Çünkü geçen haftada formik asit daraltma ve koruma çıtası yapmıştık. Bazı kovanlarımızda gördük stok azalma, bitme noktasına gelmiş. Bölgemizde de yağış bekliyoruz. Yağış da gerçekleşmediği için kovanlarımıza takviye bir besleme yaptık. <clears throat> İşimizi bitirdik. Şöyle bir nefeslenelim dedik. Etrafı bir gezelim dedik. Köyümüzden bir komşumuz hayvanlarını gezdirirken, küçükbaş koyunlarını, keçilerini gezdirirken bir arı uçuşu görmüş. Hemen bize de seslendi. Bizim arılıkta şöyle gösterim. Hemen 100 metre altta zaten. Şuradaydık biz de. Ondan sonra şurada bir küçük bir çıtalık arı var yok. Bir kovan terki muhtemelen. Onu gördük. Onu şimdi hemen kovana aktaracağız. Nasip olursa. Ondan sonra da bir tane anasız bir kovanımız vardı. Onunla hemen birleştireceğiz. Samırsaklı su dökerek hemen anında birleşme yapacağız. Bu arıyı komple onun içine, diğer tarafına çırpacağız. Evet. Küçük oğul demeyelim. Kovan terkimiz burada. Küçücük. Yumruk kadar. Ana arısı vardır inşallah. Şöyle bir ana arıyı da görmeye çalışalım hatta. Şöyle yavaşça bakalım. Küçük. Bir çıta yok bile. Kovan terki bu zamanda böyle kovan terkini gördük. Bakalım hemen çıtamızı da getirelim. Hemen şöyle aldık. İçine aldık. Ana arımızı düşürdük. Hemen kapatalım. Uçanlar olacaktır ama ana arı yok tabi. Hemen de bunu götürüp ya Allah diyelim. Hemen götürelim. Şuradan arılığımıza götürelim.
Evet. Keçiler orada hatta. Şuradan ilerleyelim bakalım. Kovanımız da burada. Elimizde. Hayvanların içinden hiç gitmeyelim şimdi. Uçan uçan olur. Çobanı sokar. Alerjisi falan varsa Allah korusun. Hiç onu risk etmeden şuradan devam edelim. Evet. Hemen şimdi sarımsaklı suyu da hazırlattım ben evdekilere. Hemen birleştireceğim. Arka sırada bir tane anasız kovanımız vardı. Burada az önce kötenle falan edildi. Allah'tan ayağımızda çizme var. Yoksa yürümek bayağı bir zor falan yerde. Evet. Yerimize geldik. Çıtamız, kovanımız burada. Hemen sarımsaklı suyumuzu biz alıp gelelim. Bir dakika beklemenizi rica edeceğim hemen.
Dostlar geldik. Sarımsaklı suyumuz hazır. Şöyle gösterelim. Bir tane ana arı yüzüğü vardı. O yüzden körüğü de yaktım. Çünkü onu görüp verdiğimiz anayı kesebilirler. Bakalım. Şunu alalım.
Körüğümüzü iyice verelim. Şu ana arı gözü olanı bulalım. Onu bulursak işimiz çözülür. Onu arayacağız zaten. Hangisindeydi, hangisindeydi? Bunda yok. Bunda yok. Arı da şu an kızdı. Buraya bakalım. Bu tarafta yok. Şurada bir şey var mı? Yok. Tamam. Bu tarafta da yok. Bunu da koyalım. Arı hemen saldırganlaşacak belli. Ha şurada. Şurada göstereyim size de. Burada bir tane yüksüğümüz var. Bir tane de şuradan var. Nerede gördük? Bir tane de şurada var. Da onları çöple alalım. Şöyle. Yumurta bakın tam çubuğun ucunda. Az uzaklaş, uzaklaş.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ben daha yeni arının acısını kurtardım. Ben çok kapısını çok kalandırdım abi.
Başka var mı? Bakalım. Başka da görmedim zaten de. Şunu gördüm. Bir tane sonradan gördük. Tamam, yok, polenmiş. Yine kontrol edelim. Burada yok.
Aynen burada da yok. Şimdi burası tamam.
Abi kolay gelsin.
Sağ olun. Gelir gelir. Şimdi hemen şunları da içine atalım. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen sarımsaklı suyu şöyle bir yeterli. Şöyle kovanın içine de bırakalım. İyice sarımsak kokusu yayılsın. Tabi bu kadar çok dökmenize gerek yok ama şimdi ne yapacağız? Açtığımız kovanda anayı da görmeye çalışalım. Vereceğimiz kovanda. Şurada. Burada yok. Kapakta yok. Bakalım anayı görmeye çalışacağım ben sadece. Bu tarafta yok ana. Karniyol bu arı. Bu arada bizden gitme, bize diğer gruptan gitme muhtemelen. Polen bile var. Anayı görmeye çalıştım ama anayı göremedik. İnşallah içinde gitmiştir.
Bunu birazcık daha atak. Bunu da koyalım. Bu da tamam. Kapağını da kapatalım. İnşallah analı bir şekilde gitmiştir. Buna bakarız önümüzdeki hafta. Bakalım inşallah birbirini kırma olmaz. Dostlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.